Merhabalar, merhabalar. Şimdi öncelikle ben bir süredir gerçekten çok garip bir araştırma sürecinin içerisine girdim ve bu girdiğim araştırma süreci işte dünya tarihi ve gerçek dünya tarihi ve işte Tufan öncesi dönemler, birazcık saklı sanatlar arasında giderken yavaş yavaş şeyde Matrix sistemine de böyle oturtmaya başladım kafamda. Matrix sisteminin şu anki kadar dönüşüne, neler olduğuna vesaire ve hani tahmin edersiniz ki benim böyle hani aktarmam lazım ya. Aktarmam lazım gerçekten. Bir süredir işte araştırıyorum, araştırıyorum ama aktaramıyorum çünkü bilgiyi nasıl aktaracağımı bilemiyorum. Çok fazla şey gelmiş durumda. Şu an bu videoyu açıyorum. Bir şekilde de Matrix sistemin çalışma sistemini anlatmaya niyet ediyorum. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Matrix sistemini insanlar sürekli olarak bir şey gibi görüyorlar. Nasıl söyleyeyim? İçinden çıkılması gereken ve sanki bize karşı savaş veren bir yer gibi. Hani bize karşı gibi görünse de tam olarak bize karşı savaş vermiyor aslında. Hani tek amacı hani diğer postumda da söylediğim gibi bir antrenman programı aslında. Biz burada antrenmanlanıyoruz, işte uyanışta yeni tecrübeler ediniyoruz, buradaki deneyimleri ediniyoruz, erdemler ediniyoruz. Bunların hepsi zaten aslında gerekli hikayenin sonunda. Buradan öğrendiğiniz çok şey var. Çünkü hani şey lafını bilirsiniz, aşağıdaki neyse yukarıdaki de odur lafını çoğunlukla birçok okültizmde, geçmişte veya birçok dinde duymuşsunuzdur zaten. Aynı şekilde geçerli. Aslında biz Matrix sistemin içerisinde burada bir şeyler döndürürken bir yandan orada da bir şeyler dönüyor. Sizin burada yaptığınız her bir hamle yukarıda da bir şey aslında ifade ediyor. Yukarıda da bir şey yapmış oluyorsunuz. Bizim Matrix'in içerisinden çıkıp gitmek gibi bir niyetimiz yok. Özellikle şu anki dönemde, şu anki ilerleyiş döneminde zaten sistemde bir değişim, bir yeni dönem mevzusu var şu an ortada. Hepiniz farkındasınız, hepimiz hissediyoruz. Zaten hep şey derim, manga haklıymış, dünyanın sonuna doğmuşuz derim ama dünyanın sonu daha çok düşündüğünüz gibi bir felaket, bir yıkım, ölüm, kıyım olmak zorunda değil. Belki evet bir nüfus azalması olmak zorunda ama bunun farklı yöntemleri de var. Mesela işte en basitinden şeyi söylerim. Sen işte uyanıştaki insanlar sonsuzluk bilincini gerçekten kavrarlarsa, sonsuzluk bilinci nedir? Hemen bir kısaca ona geleyim. Şimdi sonsuzluk bilinci, öncelikle şeyi biliyorsunuz. Bütün dualite düşünceleri ya da maddi her şey. Buna din açısından da bakabilirsiniz. Eski okültizmden de bakabilirsiniz. Dualite düşüncesi ölüme mahkumdur. Başlayan her şeyin bir sonu da vardır çünkü. Burada aslında sonsuz olma düşüncesi birazcık daha şunu ifade ediyor. Hani en basitinden dualite düşüncesini şey yapıyor. Mesela diyelim ki çok mutsuzsunuz. Bitmek zorunda. Mutlaka bir gün yeniden mutlu olacaksınız. Ya da çok, çok mutlusunuz. Çok aşırı derecede. O da bitmek zorunda. O da normale dönecek bir noktada. Onun da diğer ucu olacak. Burada yaşadığın her şeyin diğer ucunda bir karşılığı vardır ve bunlar birbirlerini yaşatıp en sonunda dengeyi bulurlar. Her zaman böyle çalışır. Bütün sistem böyle çalışır. Burada bir duygu vardır, bir de burada bir duygu vardır. İkisi aynı anda olur ki nötrü bul. Eğer biz bu uyanışımızda nötrde olabildiğince kalmaya başladık. Tabii ki bir insan bedeni olarak nötrde kalmak o kadar kolay bir şey değil. Ama ben burada nötrde kalmak derken her şeyi kastediyorum. Acınız da nötrde olsun, mutluluğunuz da nötrde olsun. Mutlu musunuz? Birazcık nötrden mutluya doğru gidin. Acınız birazcık da aşağı doğru gitsin.
Amaç ortaya yakın olmak. Siz ne kadar nötre yakın olursanız sizin hisleriniz, o anki hissettiğiniz şey, mesela diyelim ki nötre yakın bir aşk yaşıyorsunuz. O aşk bitmez. Bitmemeye daha şeydir. Hani tabii ki ilişkinin başlarında çok büyük duygular olacak, eğleneceksiniz. Bu nötrü şey olarak algılamayın. Hani acı verici ya da boş, anlamsız değil. Oradaki nötr çok güzel bir nötr gerçekten. Sadece dualitenin uç duygularını barındırmayan çok tatlı bir nötr. Hani onu gerçekten ben de ilk başta nötr neden kötü mü olacak diye bir algılamaya çalıştığım süreçte kötü gibi gelmişti. Güvenin bana değil. Nötr çok keyifli bir şey. Çok keyifli de ilerliyor gerçekten ve hani her şeyin sonsuz olacağını bilmek anı daha da güzel kıymetlendiriyor gerçekten. Bu bir. Şimdi ben ama tabii ki Matrix sisteminin işleme yöntemini nasıl anlatacaktım. Yani bizim buradaki işte bu büyük kıyım olmak zorunda değil dediğim şey de bu nötrden biz aslında bir sonsuzluk bilincine yaklaşırsak, uyanıştaki insanlar sonsuzluk bilincine yaklaşırsa ya da uyanıştaki ruhlar ya da her neyse ne derseniz artık. Biz ne kadar sonsuzluk bilincine yaklaşırsak bir noktada sonlu bilinci olanlar, dualitede olanlar bitecekler. Dualitede olmayan, sonsuz olanlar kalacaklar. Mantıken bakarsanız ne bir kıyıma ihtiyacımız var, ne bir yıkıma ihtiyacımız var, ne bir kıyamete ihtiyacımız var aslında. Bu gayet kendi kendine gerçekleşebilecek bir şey. Ama onun dışında yine Matrix sisteminin sizi içeride tutma yöntemlerine, neden burada tutuyor ya da uyanışı engelleyen şeyler ne? Ben bu aralar bununla ilgili çok araştırma yaptım. Yani çünkü ben de Matrix sisteminin içerisindeyim. Ben de buradaki şeyleri yapıyorum sürekli olarak. Ne yapıp beni Matrix içeri sokuyor, ne yaptığımda dışarı çıkabiliyorum. Bunu farkında olarak yapmak çok önemli. O yüzden ben birkaç şeye bahsedeceğim. Öncelikle birazcık bilimsel girmek istiyorum. İlk konum şu olacak. Şimdi beyninizin normalde bir karar verme mekanizması var ya. Bizim günlük ilk evrimimizde nasıl başladık? Uyanırız. İşte ilk evrimden daha bahsediyorum. Uyanırız. Erkekler ava gider. Kadınlar işte yemek toplar. Toplaşırız. Ateşin başında yemeğimizi yer. Karnımızı doyurur. Güneş batınca uyuruz. Bir baksanıza kaç tane karar vermemiz gerekiyor? 3, 5, 15, hangi hayvanı nereye gideceğiz? Belki 20, 25, hadi 100 olsun. Kaybolduk falan da diyelim. Teknoloji ilerliyor, çağlar gelişiyor. Şu an hayatımızda ne ilerleyen, bugüne geldiğimizde verdiğimiz karar miktarını düşünür müsünüz? Sadece sabah uyandığınızda ne kahvaltı yapacağınızda bile yüzlerce seçeneğiniz var. Akşam yemeğine zaten binlerce seçeneğiniz var. Beyin sürekli olarak bir düşünme modunda. Bu da beynin nöron uçlarında aslında bu karar verme mekanizmasını sağlayan bir hormonun kilitlenmesini sağlıyor. Çünkü çok fazla salgılanıyor. Normalde bu salgılanması tabii ki sağlıklı. Nöronları geliştirir, nöron yollarını geliştiriyor, beyni kullanmanızı sağlıyor ama şu noktada o kadar çok karar veriyor ki artık zorlanıyor. İşin kötü tarafı zaten verilecek binlerce karar verecek, yani binlerce karar verecek olay var içeride. Üzerine bir de biz bir boş vaktimiz olduğunda açıyoruz. O Instagram'da, YouTube'da artık neyse kaydıra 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 beynimize dopamin salgılatıp duruyoruz. Hani dopamin biliyorsunuz ki aslında mutluluk ve aksiyon hormonu olarak da duyurulabilir.
Dopamin bağımlılığı başlamış durumda herkes. Herkes dopamine bağımlı şu an. Çünkü sen her yeni bir reels kaydırdığında, yeni bir şey geçtiğinde beynin bir dopamin salgılıyor. Yeni bir şey çünkü. Yeni, yeni, yeni ya da her oyun açıp oynadığında herhangi bir şeyde hepsine dopamin salgılıyor. Normalde bu kadar dopamin salgılamak için yok beynimiz ve hepimiz bu noktada o kadar dopamin bağımlısı oluyoruz ki mesela şey yapamıyoruz. Boş boş oturup hiçbir şey düşünmeden duramıyoruz. Beyin dopamin bağımlısı ya. Beyin düşünüyor. Hani hiçbir şey yapmıyorsam drama kurayım. Korkunç şeyler düşüneyim. Bir drama bir şeylere yorayım. Beyin uçsun gitsin. Zaten hepimizin şu dönemde niye hani bakın DHBT ile dikkat eksikliği aynı şey değil. Herkesin dikkat eksikliği var. Çünkü zaten insan ortalama dikkat süresi şu an 6 saniye. 6 saniye, 6 saniye ne demek farkında mısınız? 6 saniye çok ciddi bir problem. Bir şeye 6 saniye fokuslanabiliyorsunuz sadece. Ondan sonra dağılıyor. Bunun hepsinin sebebi bu dopaminler, beyninizin sürekli karar verme algoritmaları ve tabii ki devamında da Matrix programının en çok içerisinde olan şey medya. Bir oraya girmek istiyorum. Medyada size söylenenler, anlatılanlar arkadaşlar birçoğu büyük adamların, o dünyayı gerçekten yöneten insanların görmenizi istediği kısımlar. Bizim başımıza boş dramalar, boş işler atıyorlar. Bu hepsi hani aklınıza ne gelirse, medyada ne görüyorsanız işte tacizler mi oldu, tecavüzler mi oldu, köpeklere mi şey yapıyorlar. Bunların hepsini zaten doğru sizin dikkatinizi dağıtmak için yaratıyorlar. Siz onlar için iyi bir şey yaptığınızı savaşırken hani işte onlara eylemler yapıyoruz, kalkıyoruz, savaşıyoruz, boğuşuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Biz iyi bir şeyler yapıyoruz da zannederken aslında arkada adamlar işlerini yapıyorlar. Dünyayı yönetmeye devam ediyorlar. Aynı insanlar, aynı varoluşlar, aynı kafada, aynı frekansta insanlar dünyayı yönetmeye devam ediyorlar. Biz de etraftaki onların boş şeyleriyle uğraşıyoruz aslında ve size dürüst olacağım. Bu biraz iç karartıcı görebilir ama farkında olunması gereken bir şey. Hiçbir şey bilmiyoruz. İşte Illuminati falan diyorlar. Arkadaşlar Illuminati gerçekten hani Illuminati yönetiyor dünyayı falan filan diyorlar ya. Illuminati aşağı yukarı kurulduktan 8 ay sonra kapatılmış, üyelerinin başı öldürülmüş bir tane kuruluş. Ve Illuminati'nin açılış amacı da gayet işte o zamanlardaki din ve gibi problemlerde dinle yönetilme ve hani bu tarz bilimi kapatan, bilimi örgüleyen, bilimle ilgili işler yapılmayan kapalı zihniyetteki insanın açılması için kurulmuş gayet güzel bir kuruluş aslında. Şu noktada yaklaşık 8 ay sonra 12 bin üyesiyle kapatıldı. Bilmem kaç yıl önce. Yani Illuminati falan yok ortada. Hani bunların hepsi medyanın size böyle attığı, işte böyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Medyanın attığı size şeyler. Bunları çok fazla yememeye çalışın. Gerçekten beyninizi sürekli boş bilgilerle dolduruyorlar. Sürekli boş kaoslar, işte o bu olmuş, bu olmuş. Bunların hepsi gerçekten boş. Bunların hiçbiri gerçekten, bazıları gerçekten olmuyor bile. Bazıları dümdüz medyanın yönetimi. Bunu böyle sal diyorlar, haberi salıyorlar. Gördüğünüz çok fazla yalan haber de var. Ve hani bunu sunan habercileri falan filan eleştirmek için söylemiyorum. Onlar da bilmiyorlar. Enonlar geliyor, sistem bunları yüklüyor. Onlar da onları sunuyorlar.
Buradaki şeyi anlamayın. Demiyorum ki kör kütük cahil olun, hiçbir şey takip etmeyin. Ben diyorum ki takip ettiğiniz şeyleri sorgulayın. Doğruluğunu sorgulayın. Haberde gördüğünüz işte bilmem TRT'de çıktı. Bu doğru olduğunu göstermez. Hiçbir şekilde. Şey de mesela tarih konusunda da aynı şeyi söylerim. Belli başlı tarihi bilgileriniz vardır. Tamam ama bir gidip başka yerlerden de okuyun. Başka kaynaklardan da okuyun. Eski illa okültizm sanatlarından okuyorsanız eski tarih kitaplarından da okuyun. Sümerlerin girişlerinden de bakın. Bunların hepsinin toplamı gerçekten kafanızda farklı açılımlar yapıyor. Mesela benim şu an kafamdaki dünya tarihi eskide olduğundan çok daha farklı. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Şöyle dünya tarihi şu an benim kafamda nasıl? Ama ilk insanlığın başlangıcından şu noktaya kadar ve belki hatta geleceği de anlatırım. Böyle bir şey de planlıyorum. Bunu buraya yapıyorum. İsterseniz yorum atıp bu videoyu da istiyorum diyebilirsiniz. Her neyse. Sonuç olarak ne? Instagram'larda kaydırıyoruz. Medya bir şeyler yükle. Beyne sürekli olarak bir şeyler download, download, yükle, yükle, yükle. Beyin artık ne yapacağını şaşırıyor. Artık ne istediğinizi bile şaşırıyorsunuz. Peki bu kadar şey olurken bunlar bizi mahvetti mi? Hayır. Bunların tabii ki kurtuluşları var. Şimdi zaten düzenli meditasyon dediğiniz şey aslında hani evet spiritüel olarak çok güzel etkileri var, görevlerimizi yapıyoruz vesaire ama bilimsel olarak eğer meditasyona yaklaşacak olursak ki ben her zaman ilk başta böyle yaklaşıyordum. Bilimsel olarak meditasyona yaklaştığınızda aslında zihnin durması, sakinlemesi, beyindeki dopaminin dengelenmesi, o diğer işte nöronlardaki sıkıntı yaratan hormonların dengelenmesi, günde sadece 15-20 dakika meditasyonu ve meditasyondan dediğim ben ne yapacağımı bilmiyorum deyip durmayın. Açın bir tane tütsü yakın, bir tane de frekans açın. Canınız hangisini çekerse gerçekten bir önemi yok. Oturun. Şöyle güzel rahat bir pozisyonda oturun. Ya dik durup böyle yapmak falan zorunda değilsiniz. İsterseniz yatağa dümdüz yatın. Hiçbir önemi yok. Gerçekten. Bir kendiniz 15-20 dakika durun. Aklınızdan düşünceler mi geçiyor? Bırakın düşsün, bırakın geçsin, rahatlayın, düşünün, dilediğiniz kadar düşünün. Hani düşünmeye izinlisiniz. O benden bu korkunç bir şey çıktı, ben bunu çıkarmalıyım diye stres olmayın. Tamam, bırakın o da geçsin. Korkunç düşünceler de geçsin. Bunların hepsi okey. Zaten yavaş yavaş meditasyon sıklığınızı arttırdıkça geçen de düşünceler azalmaya başladığını göreceksiniz. Çünkü yapılabilecek bütün kuruntuları yapmış olacaksınız. Bütün korkunç senaryoları kurmuş olacaksınız. Her şey bitmiş olacak. Ve bir noktada size söz veriyorum. 3 gün olur, 5 gün olur, bir ay olur. Bu kişiden kişiye göre değişir. Ama bir noktada meditasyona oturduğunuz gün o gün hiçbir şey düşünmüyor olacaksınız. Ve onun rahatlığı gerçekten inanılmaz. Hiçbir şey düşünmüyor olmak çok güzel bir şey. Bunu kısa bir süre olabilir yapabiliyor olmak. Çünkü şu anda beyninizi sürekli neden yorgunsunuz biliyor musunuz hayatta? Şu an neden sürekli yorgunuz? Çünkü işte dediğim gibi beyin sürekli kararlar veriyor. Artı dinlenecek hiç vakti yok. En son ne zaman gerçekten oturup dinlendiniz? Dinlenmekten, insanlar çoğu dinlenmekten oturup Instagram kaydırıyorlar. Hayır, daha çok karar, daha çok dopamin.
Instagram kaydırmayacaksınız. Bu bir dinlenmek değildir. Dinlenemezsiniz böyle. Böyle daha da çok yorulursunuz. Zaten günün en büyük problemi o telefonlar. Bakın ben sosyal medya influencer'ıyım. İşte Instagram'ım var, bilmem kaç mesaj geliyor, Twitter'ım var, oyun var, Twitter'ım yok, YouTube'um var, her neyse. Benim ekran saatim bakın 5 saat, 4 saat hatta bazen. Çünkü giriyorum, Instagram'da yapılması gereken işlerimi yapıyorum, mesajlarıma cevap veriyorum, çıkıyorum. Instagram'da Reels kaydırıyorsam tek bir sebep vardır, ben çekecek bir şey bulabilmek için. Onu da çok nadir yaparım. Aklıma geleni paylaşırım çünkü genelde. Bakın telefonun bu işte ekran olaylarının ne kadar kitleyici olduğunu hiç farkında değiliz. Gerçekten değilsiniz. Hani ben de değildim. Ben bir noktada ekrana bakmayı sadece sevmediğim için bakmıyordum. Ben hani doğal <laughs> otomatikten sevmiyordum yani. Ve o yüzden bakmıyordum ama bütün bu hormonların dengelenmesi için yatağa yatmadan önce bir yatın. Bir saat bir meditasyon yapın. Meditasyon yapmıyorsanız bile telefonu bir köşeye atın. İşte her şeyi bir köşeye atın. Bir yatamadan önce bir saat durun. Matrix sisteminden nasıl çıkılır? Matrix sistemi nedir bunu anlatıyorum ya. Matrix sisteminden çıkışı aslında bunlar. Siz önce bir sosyal medyadan izole olun. İşte şeylerden, medyadan bir izole olun. Bir her şeyden bir izole olun. Bırakın hiçbir şey bilmeyin. Hangi dizi çıkmış, hangi şey olmuş. Bakın ben bunu yaptım. Gerçekten bunu yaptım. Geçen yılın bu aralarında tam olarak bunu yapıyordum. Dünya izolasyonu. Evet geri döneceksiniz. Tabii ki bir noktada geri döndürecek hayat sizi ama bir noktada izolasyon, birazcık izolasyon. Beyninize hiçbir şey salgılanmasın. Dışarıdan yanlış hiçbir inanç girmesin. Bakın çünkü beyninize her an insanlar inanç sağlıyorlar. Hani şimdi Matrix nedir? Matrix aslında sizin beyninizin oluşturduğu illüzyondur. Senin beyninin oluşturduğu. Tamamen illüzyonun adı bu diyebilirim. Şimdi madem senin beynin oluşturuyor, senin aldığın her yanlış inanç bir anda gerçekliğine dönüşüyor. Instagram'da o kadar çok yanlış inançlar sallıyorlar ki. Hani tamam o kişi almış, kendi zorluk bir deneyimi yaşamış. Belki spiritüalizmle ilgili, belki o olayla ilgili. Alıp bunu medyaya, sosyal medyaya anlatıyor. Anlatsın, görevi çok güzel ama sizin o araya baktığınızda oradaki ayıklamaları yapabilmeniz lazım. Ayıklamayı yapmak çok kolay, size doğruca söyleyeyim. Korku frekansım var, ayıklayın. İşte kızgınlık frekansım var, ayıklayın. Biri birine mi bağırıyor, ayıklayın. Mutlaka bakın negatif enerji var. Onları ayıklayabilirsiniz. Çok güvendiğiniz biri, ben ya da mesela bir şey yazıyorum, bir yazı yazıyorum ve yazının içerisinde bir korku frekansı var. Yazının içerisinde bir sinir frekansı var. Doğruca kabul etmeyin. Reddedin onu. Yazıyı okumayı bırakın hatta gerekirse. Çünkü o enerjiyle yazılmıştır ve bugüne bugün bunu ben de yapabilirim. Ben insanım. Herkes yapabilir. Yapanları eleştirmiyorum. Ben de belki yapıyorumdur. Farkında bile olmuyorumdur. O gün öyle modumdayımdır. Tak diye yapıyorumdur. O gün öyle bakış gelmiştir. Yapıyorumdur. Beni bile dinlemeyin. Gerçekten dinlemeyin.
Buradaki gerçekten Matrix'ten çıkıştan bahsediyorsunuz. Yani zihinsel bir çıkıştan bahsediyorsanız bu özgürlükten gelir. İlk kendinizi kurtaracaksınız. Onu, bunum, sağım, solum, eşim değil. Kendin. Sadece kendin var. Sadece kendini çıkarmakla sorumlusun. Önce kendine tamamen bakarsın, ondan sonra tüme bütüne hizmet. Zaten en büyük tüme bütüne yapacağın hizmet kendini kurtarmaktır. Kendini kurtardığında çok büyük bir hizmet etmiş olursun kendi başına. Ondan sonra yolun zaten açılır. Merak etme, bu bencillik değildir. Kendine bakmak bencillik değildir. Bu sistemin en net çıkış yoludur. O şekilde. Başka konuşacak bir şey olursa eklerim. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Daha bu konuda çok konuşacağım. Hatta bu bir seriye bile dönüşebilir gerçekten. Şu an hani biliyorsunuz ki ben herhangi bir planlayarak yapmıyorum. Açılıyor alan kapandı şu an. Kapanana kadar aktardım. Bir dahaki açıldığında da bir daha aktarıyor olacağım. Hepinizi kocaman, kocaman koşulsuz sevgiler. Bir de bunu da söylüyorum. Bu dönemde şuradan çıkan koşulsuz sevgiye çok dikkat edin. Gerçekten herkese de bunu vermeye çalışın. Sinir, nefret, kızgınlık, bunların hepsinden bir arının. Koşulsuz sevgi. Karşınıza çıkıp arkadaşınıza, ben çok zorlanıyordum bakın. Seni seviyorum deyin. Arkadaşınıza seni seviyorum deyip bir sarılın. Durup dururken bile yapabilirsiniz. Çok iyi geliyor. Ben hani bunu belki siz zaten yapıyorsunuz. Çoğu insan bunu belki zaten yapıyordur ama benim sevgi göstermekle ilgili problemlerim vardı. Bunu açtıkça açtıkça gerçekten çok iyi gelmeye başladı. Hani sana durup dururken bir çay koyduğu için bile seni seviyorum deyip sarılabilirsin. Bu çok güzel bir şey. Bu da son hatırlatmam, son <laughs> mesajım olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.